Genelde, siyasi partiler bayramlaşmalarını ikinci gün yaparlar. Bu alışkanlığı Kurban Bayramı'nda arefe günü bayramlaşan A K Parti C H P değiştirdi. Bunun yanında, iki bin sekizden beri Merinos'ta bayramlaşan A K Parti seçimde Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettiği için Yıldırım'daki Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde bayramlaştı. Yine de, A K Parti bayramlaşmasına katılım, eski günlerden farklı değildi. Yerel seçimi kaybetmesine karşın, A K Parti eski katılımlara yakın bir kalabalık toplandı. İşte, A K Parti için gün ve adres değişikliği yaşanan bayramlaşmada en sarsıcı konuşma son Başbakan Yardımcısı olan Hakan Çavuşoğlu'ndan geldi. Konuşmasında, Çavuşoğlu, önce siyasi anlamda durum tespiti yaptı. iki bin yirmi dört yerel seçimleri A K Partililer olarak bizim için yeni bir durum. A K Parti iki bin iki yılından itibaren on sekiz seçimde birinci oldu. iki bin yirmi dört seçimlerinde birinci olamadık. Bu bizim için alışmadığımız bir sonuç. İlk uyarısı şu oldu: bu sonuç bizi karamsarlığa sevk etmiş olabilir. Fakat karamsar olmaya gerek yok. Önemli olan alışmamak. Sonra da bizim güçlü bir liderimiz var. Dünyanın en güçlü lideri, deyip ekledi. İtalya'daki G yedi toplantısına davet edilen Cumhurbaşkanımıza olan teveccühü gördük. Partililer şunu anımsattı. Biz, dört yüz binin üzerinde üyesiyle Bursa'nın en büyük partisi, Türkiye'deki on bir milyonu aşkın üyesiyle de dünyanın en büyük sivil toplum örgütüyüz. Şunu vurguladı. Dünyada iki lider var. Bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan, diğer yanda Putin. Geri kalanı toplasan yapar üç. O zaman bizim liderimize bakmamız lazım. Onun yaptıklarını yapmamız, söylediklerini yapmamız lazım. Devam etti. A K Parti'yi iki bin bir yılında milletimiz kurdu, tabelasını milletimiz astı. Yola çıkarken, biz milletin hizmetkarı olacağız, dedik. Çağrısı da şu: milletin arasına sokağa inmeliyiz, çiftçinin yanına, esnafa gitmeliyiz. Osman Gazi'deki on beş yılını kitaplaştırdı. Mustafa Dündar, iki bin ikide A K Parti Bursa Milletvekili seçilip siyasete adım attı. iki bin dokuz, iki bin on dört ve iki bin on dokuzda üç dönem Osman Gazi Belediye Başkanı seçildi, otuz bir Mart'ta görevini devretti. Bayram öncesi de, Vali Mahmut Demirtaş, tam başlamak üzere bir dizi ziyaret yaptı. Ziyaretlerinde de, Osman Gazi Belediye Başkanı olarak görev yaptığı on beş yıldaki çalışmalarından oluşan Türkiye Yüzyılına on beş Yıl adlı kitabını takdim etti. Yüzlerin güldüğü C H P'de iki hedef, on yedi ilçede belediye, genel iktidar. Açıkçası, Kurban Bayramı öncesinde, C H P'nin bayramlaşmasını, otuz bir Mart öncesi boş salon bulamadığı Merinos'ta yapmasını bekliyorduk. Fakat C H P İl Başkanı Nihat Yeşiltaş parti geleneğini değiştirmedi ve son yıllarda olduğu gibi Kültür Park'taki Özgen Çay Bahçesi'ni seçti. Görüldü ki, Nilüfer, Mudanya, Gemlik, ten sonra Büyükşehir, Osman Gazi, Mustafa Kemal Paşa, Harmancık'ta belediyeleri kazanan C H P'de bayramlaşmaya katılım çok yüksek oldu.
İşte, ilginin fazla olduğu, yüzlerin güldüğü bayramlaşmada C H P İl Başkanı Nihat Yeşiltaş iki yeni hedef açıkladı. bir. Bursa'nın tüm ilçelerinde altı oklu şanlı bayrağı dalgalandıracağız. iki. Bugün bayramın arifesindeyiz. Ama hiç kimse unutmasın ki aynı zamanda genel iktidarın da arifesindeyiz. İnanın başaracağız. Mutlaka başaracağız. Yarınları birlikte kuracağız. Büyükataman'dan, Türkiye, kararlılığı. Geçmiş yıllardaki gibi, Kültür Park, Taki Orman Çay Bahçesi'nde yapılan M H P İl Bayramlaşması'nda M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman konuşmasında, Türkiye için kararlılık mesajı verdi. Gündemimizde günübirlik siyasi menfaat hesaplarının yeri yok ve hiçbir zaman olmadı. Bizim için, her şeyden önce Türkiye gelir. Milliyetçi Hareket Partisi, parçalanmış Türkiye hayali kuranların önündeki en büyük engeldir. Bursa'nın atom karıncası Toker'e, yöresine değer katan kadın ödülü. Aytaç Toker, İyi, uzun yıllar önce, babadan eczacı olarak tanıdık. bin dokuz yüz seksen üçte Semra Özal'ın lideri olduğu ve kadınların sosyal etkinlikler yaptığı Papatyalar Hareketi'ni Bursa'da örgütledi, ANAP il yönetimlerinde görevler aldı. Hep kadınlar için çalıştı, yirmiyi aşkın dernekte görev alıp hep aktif oldu. Türk Üniversiteli Kadınlar Birliği Bursa Şubesi ni kurdu ve yine kadınlar için çalıştı. Türk Üniversiteli Kadınlar Birliği Bursa Şubesi de kurucuları Aytaç Toker'i unutmadı ve yöresine değer katan kadın ödülü verdi. Moderatörlüğünü Demet Çoraklı'nın üstlendiği törende T Ü K D Başkanı Aylin Sabancı şunu söyledi. Her kadının içinde önder bir ruh var, önder kadınlar görünür olsun, görüldüğü için motive olsun, başarısına şahit olduğumuz bilinsin, yaptıkları çok alkışlansın, gelecek nesillere örnek olsunlar ve biz bunu sürdürelim istiyoruz. Tarih alanında yüksek lisansı dereceyle bitirdi. Bursa'nın başarısı il sınırları dışında da kabul ettiren iş kadınları arasında Nilüfer Çevikel'in ayrı yeri var. D O S A B S I A D Başkanı olarak ekonomi ve çalışma yaşamına ilişkin başarılı çalışmalar yaptı. T Ü G İ A D Genel Başkanı olarak ses getirdi. Son olarak, Topkapı Üniversitesi Tarih Bölümü, N'deki yüksek lisans sınavlarını dereceye girerek tamamlamayı da başarılarına ekledi.